Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Yes. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal bizi çal. Bizi de.
Vay! Atmaca İlyas.
Evet. Karşıyı göster.
Manzara güzel. Karşıda kanyon var arkadaşlar. Ee, bu atmacalar niye yürüyor derseniz çok dik ve bozuk bir parkur haliyle papuçları eski, eskitmektense ayakkabıyı eskitelim dedik. Toprağım el sallamıyorsun hiç. Bir de buradan geri mi çıkacağız şimdi?
Evet.
Anam. <laughs> Bu adam beni öldürecek.
Çıkarken koşarak çıkın.
Lan atmacalar iyi ki yoksunuz ha.
İşi biliyorsunuz.
Siz işi biliyorsunuz oğlum. Yürü be. Kim tutar seni? Dik mi lan? Anno.
Evet hocam.
Evet arkadaşlar. Geldik.
<laughs>
Serindere'ye geldik.
Kiraz Dere.
Serindere değil ama serin burası.
<laughs>
Biraz ters geldik ama sonuçta geldik yani. Şu tarafı da göster toprağa. Mekanımız burası. Gelmek isteyenlere duyururuz. Masamız var, suyumuz var. Daha ne istiyorsun? Ot var, böcek var. Evet. Serin dere serin mi bakacağım. Acaba serin mi?
Atlayacağım değil mi? <laughs>
Diyorum.
Bu ayakkabılar su geçirmiyor mu?
Yok.
He.
Trekking ayakkabısı.
<laughs>
Oo, serin güzel bak. Bak. Tavsiye ederim. Ama su giriyor. Vay toprağım. Abdest mi alıyorsun? Allah kabul etsin.
Aynen. Allah razı olsun.
Ne akşam mı kılacak? <laughs> Lan biz buraya gelene kadar akşam oldu be.
Hepsini kıracağım.
Toptan diyor ha?
Oo.
Olmaz.